Arkadaşlar herkese günaydınlar, merhabalar. Bugün Bank of America'nın aldığı hisselerle başlayacağız. Bakın dün daha doğrusu aldığı, bugün hani hareket beklediğimiz hisseler. Tabi bunlar satacaklar, satarken alıcı gelecek, yükseğe götürecekler, yüksekten satacaklar falan filan, bu gibi bir senaryo oluyor genelde. Şimdi Tekfen'de arkadaşlar %72'lik yani 1.2 milyonluk bir alış görüyoruz. Bank of America'nın çok güzel bir alış. KY çıkmış maldan. Alıcı tarafında da KY var arkadaşlar. İş Bankası da satmış. Genel olarak iş satıcı zaten son zamanlarda. Şimdi Tekfen'i inceleyecek olursak bakın tam burada düşen bir takoz formasyonu var. Buranın kırılımı yükseliştir zaten. Burası kırıldıktan sonra arkadaşlar bir yükseliş başladı. Şu kanal kırıldı. Şurada stop etti bizi. Şimdi bir düşüş başladı. Bu düşüşte arkadaşlar nereye gelecektir? Hemen bir bakalım. VT Cross dip seviyelerde, RSI dip seviyelerde artık buradan üstten yönlü bir hareket bekleyebiliriz. Dirençler olarak 43.58'de 46.44 takip edilebilir arkadaşlar. Bu seviyeler kritik. 43.58 o kadar olmasa da onun üstüne atmasını istiyoruz. 46.44 ikinci direncimiz arkadaşlar o şekilde gözüküyor. Teknik olarak uzun vadeli baktığımız zaman zaten bakın neyi görüyoruz? Fibonacci olarak yeşil bölge, mavi bölgede olduğunu görüyoruz. Yani fiyatlanmaların buralarda ucuz olduğunu, buradan baktığımız zaman Fibonacci seviyesinde uzun vadeli hedefinde 75 liralar, kısa vadeli hedefinde de arkadaşlar 63 liraların geleceğini görmekteyiz. Tamam, çok güzel. 68-70 bandının uzun vadeli hedefte geleceğini görmekteyiz. Yani alım için uygun, makul seviyelerde gördüğümüz hisselerden bir tanesi olarak gibi karşımıza çıkıyor. Tabi bunların hiçbiri alın, satın, tutun tavsiyesi değil. Bankof'un yine aldığı arkadaşlar iş yatırım menkul değerler. Bundan daha önce bahsetmiştik. <coughs> Şimdi burada %36'lık bir alış görüyoruz. Daha önceden de paylaştığımız için hissemizi bir problem yok. Takip eden arkadaşlarımız var. Satış tarafında yine KY'yi görüyoruz arkadaşlar. Birinci satıcı olarak da. Peki tekniğini bir inceleyecek olursak neyi göreceğiz? Hemen bir bakalım, bir kontrol edelim. Evet, internet birazcık yavaşladı galiba. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir düşen kanalımız vardı. Bu kanalımız burada kırıldı. Hacimli de bir kırılış geldi. Güzel de bir kırılış geldi arkadaşlar. Şimdi önemli olan buradan sonra ne yapacağı. Buradan sonra bakın kanal direncimiz var bizim. 51,5 lira seviyelerinde RSI'miz de yüksek olacak için 51,5 ve üstü birazcık bizi sıkıntıya sokar. Daha düşmesi daha hoşumuza giderdi ama düşmedi sevgili hissemiz. Şimdi bu gibi durumlarda biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir Fibonacci seviyelerimizi çekiyoruz. Bizim hissemiz nerelere çıkar, nerelere gider diyerekten bir bakıyoruz. Bunu biraz daha aşağı çeksek daha mı hoş olacak acaba? Şöyle yapsak. Çünkü Yok, çok gitti ya. Şöyle yapalım biz yine arkadaşlar. Daha güzel olsun. Şu şekilde alırsak daha hoş olacak gibi duruyor. Şöyle yapalım ya. Bu şekilde alalım biz arkadaşlar. Şimdi ilk etapta 50 lira 40 kuruş arkadaşlar, 54.95 ve onun üstünde uzun vadeli hedefte de 63-64 lira bantları var. Yani %50 kar fırsatı veriyor. Şu anda normalde biz şöyle bir testere piyasasından bahsedebilir miyiz? Bu direnci 43.18 seviyesini denemesi lazım ki, hatta 43.18'de demeyeyim. Bakın şu seviyenin tekrardan altında kapanması lazım ki 43.18'in ne yapsın? Hissemiz testereye girdi diyelim. Testereden hala çıkmadı diyelim daha doğrusu. Şu anda biz onu görmüyoruz arkadaşlar. Bir düzeltme geldi. Bakın bu düzeltme nedir? Normalde 0.618'e değer değil mi? Bu uzun vadeye dönüşür. Ancak 0.618 yerine 0.786'dan dönen düzeltmelerde daha hızlı, daha üstel yönlü, kısa vadede daha yüksek getiri sağlayabilecek bir kazançlar elde edebiliriz. İş yatırım menkul değerlerde bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. 50 lira 40 kuruştan başlayacak ilk direnç seviyemiz burası. 50 lira 40 kuruştan başlayacak arkadaşlar. 54-55 liralara kadar takip edebiliriz. Uzun vadeli hedef fiyatında da dediğim gibi 62-63 lira bantları var. Biz daha öncesinde söylemiştik hissemizi. Bu hani alanlar yine kazandı arkadaşlar. Şu seviyenin altına inmesini istemiyorum diye söylemiştim zaten. Bakın neresi orada 36.20'nin altında kapanışı istemiyorum. <coughs> Ki üstel yönlü bir hareket devam etsin. Ne çok oyaladı bizi ya. Devam edelim. İsmen'den sonra arkadaşlar. Inveo'yu söylemiştim arkadaşlar. Burada da yine Bankof'un bir alışı var ama çok yüksek değil. Yapı Kredi %27'lik lot almış. KY kısmı da ikinci sırada almış. Yani Bankof'tan çok almış arkadaşlar. İş yatırımı yine bir satışını görüyoruz. Asıl satıcı da KY'yi görüyoruz. Peki Inveo ne oldu? Yine yatırımlık uzun vade tutabileceğimiz hisselerden biri. Ki buralara, bu bilançoya rağmen buralara düşen bir şirket en fazla düşeceği arkadaşlar. Bakın burada 46.86 seviyesi var. Onun altında da nereler var? 43.86 seviyeleri var arkadaşlar. Direnci kırmadığı için düşükten toplayacağımız 46.86 ve onun altında 46.90 ve altında arkadaşlar biz neyleri göreceğiz? Buralar alım için uygun yerler diyeceğiz. Bizim hissemiz buralarda uygun olacaktır diyeceğiz. Bu tekrardan bize nereyi gösterecek? Bu arada onu da söyleyeyim sizlere. Tekrardan şu kanalı deneyecektir. Bu kanalı denediği zaman da 110 liralara gidecektir. Yani uzun vadede yine %100 kar bırakacak şirketlerden biri. Bakın RSI çok düşük seviyelerde. Hani biraz daha izin verelim. Birkaç gün daha 46-47 liralardan alalım. Buralarda alan arkadaşlarımız da hiç üzülmesinler.
Çok güzel yerlere geleceğini tahmin ettiğim şirketlerden de bir tanesi INVEO. Peki CV Enerji'ye gelelim arkadaşlar. Bakın %68'lik Bankof'un alışı var. Çok güzel, 66 bin lot. Bunun yanı sıra arkadaşlar KY'nin de ikinci sırada satıcı olduğunu görüyoruz. Yapı Kredi yine karşı tarafta satıcı olarak gelmiş. Vakıf almış. Yani birazcık fonlar da CV Enerji'yi almış sanki. Birazcık öyle görünüyor. Şimdi burada arkadaşlar neyi görüyoruz? Bakın üstel yönlü hareketin devam edebilmesi için 290 desteğinin yapılmamasını istiyordum. Bakın burada gri bölge demiştim. Gri bölge artık gelmeyecektir. Mavi bölge hala da ipin ucu kaçmış değil. Hala alım için uygun yerlerdeyiz arkadaşlar. Tekrardan yükselen kanalın içine girerse bakın biz nereleri görürüz? Uzun vadeli 550 lira seviyelerini görürüz. Yani %70'lere varan tekrardan uzun vadeli bir kar marjı bizlere barındırıyor. Artık buradan hacimli bir yükseliş gelirse ki VT Cross'ta al pozisyonuna geçecek bir tavan adayımız CV Enerji bugün için olabilir. Bir bakalım Bankof'un da alışları var arkadaşlar. Kısa vadede tekrardan güzel bir seviye. Eğer ki kısa vadeli diyorsanız 339 lira 60 kuruş seviyesi önemli. Buranın üstüne atması lazım. Bu seviye tekrar denenecektir arkadaşlar. Bir problem yok. 3 gündür bir alış görüyoruz tabii ki. Bu alışların sonucunda da üstel yönlü bir hareketin gelmesini bekliyoruz. 413 lira 20 kuruş seviyesi kırıldıktan sonra ver elini 580 liralar diyebiliriz. CV Enerji'de de bu şekilde düşünebiliriz. Peki Petkim'e bir bakalım. Petkim'de yine %66'lık bir Bankof'un alışı var arkadaşlar. KY'nin ilk satıcı olduğunu görüyoruz. Çok güzel ziraat tacirler falan almış. Ak Yatırım. Ak Yatırım bu ara ortalığı karıştırıyor zaten. Yani değişik bir anlayışları var. Tam ben de anlamadım. Bu fonu falan filan var. Onlardan zaten birazcık karışıyor iş arkadaşlar. Peki şimdi Petkim'deki durum ne? Petkim normalde bakın şöyle bir kanaldaydı. Üstüne çıktı. Yeni bir üstel hareket oluşumu dedik. Yemedi arkadaşlar. Ondan sonra şimdi tekrardan altına girdi. Kanalın içine girmiş vaziyette. Peki kanalın içine girdi de burayı da bozduk zaten. Neyse tekrar çekeceğiz artık. Şimdi kanalın içine tekrar girdi de arkadaşlar biz ne diyoruz? Bu kanalın içine girdiği zaman kanalın desteğine gelecek ya da bakın burada bir destek bölgesi oluşacak ki normalde bakın neresiydi? 18.37 seviyesi, hatta 18.37 de demeyelim tam 18.61 seviyesi destekli. Bu desteğe gelmedi. Buranın üstünden geri döndü. Tepkisini aldı ki bu da ne demektir arkadaşlar? Artık Petkim'de de üstel yönlü bir hareket bekleriz. Yani desteğin bir üstündeki destekten dönerse problem yok. Fibonacci seviyelerimizi çizdiğimiz zaman zaten tekrar görüyoruz mavi bölgede alımlarımızı. Burada da arkadaşlar takip edeceğimiz direnç seviyesi bakın bizim tam olarak neresi? 21.48, 21.48'e kadar tekrardan takip edebiliriz arkadaşlar.
Bu direnç kırılımı geldikten sonra nereye gelecektir? Bakın burada 22.82 seviyesi var. Bu seviye denenecektir. Ondan sonra da arkadaşlar 25 lira 04, 24.88 25.04 arası denenecektir. Uzun vadeli hedefinde de Petkim'in 32-33 liralar var. Güzel bir bilanço gelmesi sonucunda da ne yapacaktır? Tekrar üstel yönlü hareketine devam edecektir. Cante'ye gelelim. Cante'de uzun zamandır bir sıkışma var demiştim. Bankof'un %48'lik bir alıcılı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İkinci sırada KY var. KY mal alıyor. Akıllı KY. Bakın Halk Yapı Kredi Garanti satmış burada. Burada da A1 Kapital de bunlara birazcık eşlik etmiş. İş Bankası'nın ilk defa bir hisse aldığını görüyoruz. İş Bankası alıyorsa arkadaşlar uzun vadedir. Bakın çok yüksek bir lot almamış. İş Bankası alıyorsa uzun vadedir. Uzun vade para kazandırır. O konuda da şüpheniz olmasın diye düşünüyorum. Şimdi Cante'de arkadaşlar bakın sıkışmayı görüyorsunuz değil mi? Ben buralarda söyledim, sonra düştü, ondan sonra hissemiz tekrar çıktı, düştü falan filan. Yani sıkışma uygun arkadaşlar. Hani buralarda artık toparlanmaya başlanılabilir hisse. Yani herhangi bir problem yoktur. Biz söyledikten sonra tekrardan 17.67 seviyesini, hatta onun alt seviyesinde nereleri görmüş? 17.27'lere kadar fitil atmış. Tam daha üstel yönlü bir hareket başladı diyemeyiz. Arkadaşlar 18-14'lere kadar geri çekilme olabilir ancak RSI yüksek, yani yarın için de yine bir pozitiflik düşünüyoruz. VT Cross tekrardan al pozisyonunda, yani bir yükseliş bizlere sağlayabilir. %10'luk da olsa kar edebileceğimiz şirketlerden biri. Uzun vade dediğim gibi zaten ilk hedeflerde takip edeceğimiz 24.96 seviyeleri var arkadaşlar. Yani bu seviyeler gelecektir diye tahmin ediyorum. Orası da gelmezse bile 23.76 zaten garanti gelir. Yani buraları deneyecektir hissemiz. Uzun vadeli hani al unut hisselerimizden bir tanesi olarak da düşünebilirsiniz. Bankof'un alışları bu şekilde arkadaşlar. Bakalım neler olacak, neler bitecek bir görelim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.